Ya hakem kadarsın utanmadın mı diyeceğim, ayıp olur şimdi. Anlar manlar dediğimi. Ha bu, bu, bu çocuk. Şu bileğe bakar mısınız arkadaşlar? Bak nasıl, nasıl bir meydan okuma var ortada. Gayet güzel böyle, hiç, hiç taviz yok. Yüzüne baka baka yendim diyor onu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine bir analiz videosuyla karşınızdayız. Bugün analiz edeceğimiz bilek güreşçileri bu kadarlar. Çünkü sıfır beş yaş arası yapılan bilek güreşi turnuvalarının analizini yapacağız. Daha sonra ilerleyen zamanlarda biraz daha yaş büyüyor. yedi, sekiz, dokuz yaşlarına, on yaşlarına kadar çıkabiliyor. İki tane küçük erkek çocuğu karşılaşıyor burada. İkisi de muhtemelen dört beş yaşlarında zaten. Sonuçta beş yaş grubuna kadar. Tahminimce beş yaşında, dört buçuk beş yaşında yine. Başlıyor çok hızlı bir şekilde burasını kilitleyerek ileri doğru basıyor ilk maçı. Yine ikisi atıyor. Yani bir şeyler öğrenmişler arkadaşlar. Yani bir şeyler öğrenmişler. Konuyla alakası yok gibi duruyor. <laughs> Sağa sola inceliyor. E, genelde böyle gençlerdeki bilek güreşlerinden korkarım spor yapmamışlarsa. Bir tane uyarı verdi elini kaldırdı diye. Niye korkarım? Çünkü kaslar çalışmadığı için sakatlanma ihtimalleri vardır. Bıraktı diye faul ver. Ya bu çocuğa niye faul veriyorsun hocam ya? <laughs> Ama onların çok fazla güç uygulayamadıkları için, e, çok sıkıntı olmuyor onlarda. Yani o kasları fazla güç uygulayamıyor kemiklerine zarar verecek kadar. O yüzden bunlardan çok fazla korkarak izlemiyorum. Maçı alıyor. altı sekiz yaş grubu burada. <laughs> Başka bir yere gelmiş sanki. Maçı veriyor. Burada bir kız çocuğuyla bir erkek çocuğu atıyor ama erkek bayağı kilolu ona göre. Yani iki katı gibi duruyor. Bayağı kilolu, bir haksızlık var ama yapacak bir şey yok. Yaş grubuna göre yapmışlar. Burada bir tane genç çocuk var. E, herhalde bir yedi sekiz yaşında vardır. Yani John Brazing gibi böyle. Hani sanki onun küçüklüğünü anımsatıyor bana. Bu küçük kızımız da gayet kaliteli şekilde çekiyor ve rakibin rotasyonunu baskılayarak üstten <laughs> eziyor. Gayet de güzel yapıyor. Yine iki çocuğumuz atıyor. Kol kaldırdı. Hakem bir şey söylemedi. Dümdüz bastı. Yani hak ettiği aldı. Yine aynı şekilde. Oo, bu sefer verdi bu kız. Başka kız mıydı acaba yoksa? Mesela işi biliyor. Yani belli arkadaşlar. Bunu bir daha alacağım. Çok kaliteli bir maç gördük burada. Tabii o yaş grubuna göre. Başlıyor. Çok hızlı bir şekilde yandan hareketini yapıyor. Şimdi küçük oldukları için ellerine falan çok basmıyorlar. Onları görmemek gerekiyor. İleri sürdü, basıncı almaya kalktı ama elinde askıda kaldı. Çok enteresan. Yani <laughs> anneden destek alıyor herhalde orada, şaşırdı. Ha bu, bu, bu çocuk. Şu bileğe bakar mısınız arkadaşlar? Yani bunu bir daha açacağım. Bu çocuk biraz enteresan bir çocuk. Bak nasıl yapıyor? Rotasyon kilidi büküyor. Biraz tabii şöyle bir hareketi var ama olsun. Hiç önemli değil. Çok kaliteli yapıyor yaptığını. Onun başka maçlarını da göreceğiz arkadaşlar.
Bak nasıl nasıl bir meydan okuma var ortada. Gayet güzel böyle hiç hiç taviz yok. Yüzüne baka baka yendim diyor onu. Yüzüne baka baka yendi vallahi. Şimdi final maçı. Yani o yüzüne baka baka yenen kızımız burada da <laughs> sırada. İşte o aa yüzüne baka baka yendi ama kıza yenildi. Nasıl John Brezik'sin sen ya? Kız nasıl yendi seni ya? Bir kere kaybetti, bir daha yapılıyor. Yine aynı şekilde yani kız kız çok güçlü. Burada ek bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Niye yeniliyorlar onu da söyleyeyim. Belli bir yaşa kadar, bu aşağı yukarı on üç on dört yaşlarına kadar vücudumuzdaki testosteron seviyesi kızlarda daha fazla oluyor. Erkeklerde sonradan yavaş yavaş artmaya başlıyor on üç on dörtten sonra ve katlana katlana gidiyor. E, gücü belirleyen hormon da sonuçta testosteron arkadaşlar. O yüzden burada kızlar daha güçlü olabiliyor. Hemen devam edelim. Konu tuttu ve uf, kötü oldu. Şimdi dokuz on iki yaş grubu arkadaşlar. Çok güzel saldırdı. Mesela bu yaş grubuna geldim. Biraz daha teknikler devreye girdi anladığım kadarıyla. Girdi ama hani kaba kuvvetle, ağırlığıyla çok da mutlu oldu. O tekniğe baksana. <laughs> Dönüyordu, ileri gitti, sürdü. Ya işi biliyorlar ya. İşi biliyorlar. Ya şimdi bak kollar ne kadar zayıf, ona göre daha büyük, ne kadar zorluyor. Arada kilo farkı ciddi var hem de. Çok kalıp şeklinde duruyor. Gayet güzel. Büküyor, ileri sürüp basıyor. Yani genelde böyle teknik anlamında gayet güzel çevirdi. İşte hep böyle bir düz basma olayları var ya arkadaşlar. Çok konuya, yaşlar küçük sonuçta, çok konuya hakim olamadıkları için düz basmaya çalışıyorlar. O yüzden ister istemez bir çekişme oluyor ortada. Aynı şeyi otuz beş kere yaptı burada. Ama benim merak ettiğim bu arkadaş çok büyük sanki. Çok, buna göre çok kilosu yüksek. Of, ayağa kalktı, şu farka bak. <laughs> Omuzuna geliyor. Hakem kadar. Bak bu çocuğu mesela yenemeyebilirim, bir şey diyemem. Bak yani o, o fark var arada ve, <laughs> ve neler yaptı. Allah Allah, bir daha kalksın ayağa. <laughs> Ya hakem kadarsın, utanmadın mı diyeceğim, ayıp olur şimdi. Anlar manlar dediğimi. Çocuktur sonuçta. Yalnız on iki yaşındaysa onun yirmi yaşını merak ediyorum. Hadi bu hırslı ama yetmiyor. Yetiyor galiba. Yetiyor ve aynen aynen vallahi ezdi ya.
<laughs> Farklı. Ama o kadar da kaldırma kolunda. Yani karşıdaki ufacık. Zaten o uzun arkadaş herhalde bu. Vallahi büyük savaş veriyor. Büyük savaş veriyor. Hadi. Ben stres yaptım. Ah be, alamadı. Alsaydı. Ya bu ne arkadaş? Bu, o değil ya, bu başkası herhalde. Bundan da uzun, hakemden de çok uzun. Oo, yani. Ya sen yen daha, hadi sen yen, tamam. Yine aynı hırslı kardeşimiz başladı. Hadi. Gene yenildi. Gene yenildi, olmadı. Pres gibi ezdi vallahi kızı ya. Ufacık kızı pres gibi ezdi. Rotasyon kilidine taktı burada. Yani iyice basıncı aldı, o kilidin üstüne yattı. Biraz tekniğe girdim ama. Gayet güzel bir savaş var. Evet, çok güzel yerde müdahale etti. Omuz açısı çok önemli orada sakatlanma için. Çünkü arkadaşlar burada donduracağım. Bu yaş grubunda kas gücü daha fazla arttığı için baskı noktaları da değişebiliyor. Bu sefer o kas gücüyle ters açıda kaldıklarında kollarına sakatlanma olabiliyor. Belli bir yaş grubundan sonra o güçleri de artınca iş değişebiliyor. Büyük savaş var ya. Hani şuradan böyle basmasa, biraz daha böyle bükse aslında çok rahat dönecek ama tabii ufacık çocuklar, bunlara ne anlatabiliriz şimdi? Sadece izleyip yorumlayacağız. Çok güzel bir <laughs> büküş yaptı. Aslında bu tarafta çok güzel basıncı atladı. Eklemini taktı. Bana benzer maç atıyor ya. Bu, bu çocuk daha önce de öyle yapmıştı. İtip itip bırakıyor. Yani bu, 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 bu çocuğumuzla beraber atan kişi muhtemelen biter. Yani diğer kişiye geldiğinde yorulur. Çünkü rotasyon kilidini bırakmıyor. İtip ağırlığıyla geri geliyor. İtip ağırlığıyla geri geliyor. Hakem niye bıktı ya da maç bitti. Dur bakayım, anlayamadım orasını. <laughs> Evet, yani bitmeyle bitmeme arasında gidip gelmiş. Of, dümdüz ezdi ya. Yani şu maka, şu masaya, şu masaya sen <laughs> yakışıyor musun? <laughs> Biz de aynı masada açacak boyutlarda. Diz kapağına geliyor. Gene çok güzel girdi. Basınca çok güzel oluyor aslında. Bu çocuk, bu çocuk çok iyi basınççı olur. Bırakmasalar çok iyi basınççı olur. Çok güzel yeteneği var. Yine ağır tayfa alıyor. Gayet güzel. Yine John Brzenk'le beraber o Laretin artık diyeceğim. Ne diyeyim yani, Laretin gibi boyu var masada.
Ama John Brzenk çok kontrollü şekilde açılarını bırakmadığı için hani hep böyle böyle basıp bıraktı ya az önce. O rotasyon kilidi güçlü belli. Hemen şuraya bir daha alıyorum. Yani şu arkadaşlar buradan gidememesinin sebebi bileği düşük böyle baskı yapması ama John Brzenk diyeyim. E, yapalım. <laughs> Daha iyi anlaşılır. John Brzenk derken John Brzenk burasını kontrol edip aynı anda burasını hiç taviz vermiyor. Yani açısı çok güçlü. Yani bu yaşta gördüğüm açı olarak gerçekten e, tektir belki bu kadar. Çok kontrollü. Yani teknik biraz görünce işi tekniğe döktük. Gayet böyle güzel bir şekilde yana doğru eziyor. Bu da mesela basınççı olan dediğimiz güzel yakalanıyor en başta ama oradan yine e, istediği yeri alabiliyor. Çünkü belli bir açısı var. Ne kadar hırslılar, ne kadar zor. Bu çocuk, bu çocuğa dikkat edin arkadaşlar. İleride çıkarsa dediğimi unutmayın. Çok sıkıntılı. Final maçı. Tapış final diyor. Vallahi verirse üzülürüm ha. Yani o kadar savaşçı ki. Rotasyon tamamen kaptığı için ve şu kısmına müdahale edemediği için gidemiyor. Az önceki gibi olmadı. Ama bu sefer geri çekerek hareketini yapmaya çalışıyor. Biraz yanla beraber. Daha doğrusu biraz yana yapıyor. Ya düz baskısı ağır adam. Aman çok pozisyon kötü olmaya başlamıştı. John Brzenk'le beraber yine. <laughs> Vallahi çok kaliteli yapıyor ya. Hani şu kilit, şu kilit var ya, şu, şu kilidi açısı, rotasyon dönmemesi. Yani efsane bir çocuk bu. Ve oradan birinci çıkıyor. Bir daha izliyoruz. Bunu ağırda da izlettirebilirim. Burasını takıyor hafiften. Rotasyon kilidini atmış. Yani bayağı kaliteli maç atıyor arkadaşlar. Maçlar arkadaşlar yeni yayınlandı. E, bence çok da güzel olmuş. Genç çocukların bu şekilde maç yapması, e, bir sporun içinde daha genç yaşlarda girmeleri bence e, ileride başarı açısından çok önemli. John Brzenk kazandı yine. Eski böyle dönemlerini hatırlarsanız gidip John Brzenk hep kazanıyordu. Yeni John Brzenk kazandı burada da. Bu tarz videoların arkadaşlar devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.